Bir daha asla böyle bir video çekmeyeceğimi ümit etmiştim. But here we are. Psikiyatr doktorunun seansına hazırlanıyoruz. Bende ileri düzeyde anksiyete var. Zamanında tedavide olmuştum. Ama mental sıkıntıların laneti işte.
Asla tam anlamıyla geçmiyorlar.
Birkaç gündür inanılmaz tetikteyim. Hep kötü bir şey olmasını bekliyorum. Normalin çok üstünde bir bekleyiş bu. Eğer bu süreci ciddiye alıp doktora gidiyorum yine hastayım dersem kafayı yerim kesinlikle. O yüzden bunu bir
Kız aktivitesine döndürdüm.
goddamn walk for my goddamn mental health. Şöyle güzel bir parçam var, bunu giyeceğiz. Çok makyaj yapmadım, ağlarsam da almasın. Diyorum ki şöyle üstüme atayım. Kol detayları hoşuma gidiyor. Böyle mavi bir damlam var. Çanta olarak şöyle küçük bir Longchamp var. Ama mavi tonun tutmuyor bence. Bu araların favorisi. Japonya'dan aldım, bak Godzilla'sı var. Stres yüzünden aptal gibi terliyorum. Deodorant sıktım ama bir işe yaramaz. Aa, en güzel parçayı göstereceğim. Bugünkü Overthinker bebek kombinimiz bu şekilde. Ben beğendim. Zor bir dönemden geçiyoruz. Mental sağlığına dikkat et.